Eşiniz psikolog.
Evet.
Şimdi bu filmi yaparken ona danıştınız mı?
Ben her senaryomu yazarken eşime danışıyorum. Eşim yani eşim olmasının dışında da gerçekten çok e, yani çok donanımlı bir insan. E, senaryodan, senaryo meselesinden en az benim kadar iyi anlayan, okuduğu senaryoyu çok iyi yorumlayabilen, e, o anlamda da kendini çok geliştirmiş bir sinefil aynı zamanda. Yani sinefil e, bilmeyen için yani bir sinemayı aşırı e, sinema izleyen bir insan, sinema filmi izleyen bir insan, e, sinemayı çok seven bir insan. E, ve aynı zamanda karakterlerimi oluştururken, karakterlerimin zaaflarını oluştururken, ya bu karakterin şöyle bir zaaf var, işte burada bir anne kaybı, bir baba kaybı yaşasa bu karakter olur mu ya da yaşamış bugüne kadar gelmiş meselesine ne diyorsun? Ya da ben bu karakterlerle ilgili böyle bir cümle yazdım. Bu cümle bu karakterizasyonda bu karakterin karakter, e, yapısına uygun mu gibi arada danıştığım oluyor gerçekten kendisine. E, buradan da kendisine sevgiler.
Peki bu olmamış dediğini çıkar, direkt hiç düşünmeden çıkart.
Bazen tartıştığımız zaman da oluyor. Bazen ben de kendimi savunuyorum. Öyle hani birden hani oldu olmadı değil. Bazen o da kendini savunuyor.
Ha.
Hani o çatışmadan, o tartışmadan güzel bir şey doğuyor.
Bir şey çıkıyor.
Bazen o tartışmadan tamamen çıkarttığımız da oluyor. Bazen de o tartışmayla beraber o yazdığım yeri geliştirdiğim de oluyor. Yani o, o aslında o pozitif tartışma bize, e, benim metinlerime çok fayda sağlıyor.
Ha. Ne güzel.
Şimdi evde bir psikolog olması insan için lüks. Arada problemlerinizi anlatıp çözüme kavuşturuyor musunuz?
Karı koca hikayesinde ne varsa bizim evde de aynı tartışmalar, <laughs> aynı şeyler var. Orada orada e, kesinlikle yok ben sana daha fazla anlayış göstereyim, benim aslında mesleğim bu gibi bir durum yok. E, kendi danışanlarına yapıyor bunu. Danışanları zaten kendi ne yaşıyorsa kendisine özel. Onu da bilmiyorum ne olduğunu ama danışanlarına gösterdiği özeni bana göstermiyor. Bana acımıyor. Bir yerde kızdığı zaman, sinirlendiği zaman hemen patlatarak her şeyi söylüyor. Ama e, zaten eşim hani kişilik olarak da çok gergin bir insan değil. Zaten hani ben çok uzun yıllardır biz beraberiz. Onun e, zaten bu mesleği tercih etmeden önce bile, yirmi yıl önce de bile tanıdığım için o zaman da çok iyi bir dinleyiciydi. Çok e, asabi bir insan değildi. Bizim dolayısıyla evimizde öyle ufacık bir ufa, yok, uzun koltuk yok.
Uzun koltuk yok mu?
Uzun koltuk, uzun koltuk var ama ikimiz televizyon izlememişiz. Ama e, sağ olsun çok iyi bir dinleyicidir. E, ve bizim evimizde öyle böyle çok harala gürele e, böyle tartışmalı, yüksek sesli bir ev değil. Ben yüksek sesli bir adamım ama evde kedi gibi <laughs> köşeme siniyorum. Gerektiği gibi, gerektiği gibi sesimi çıkartmadan oturuyorum.
yirmi üç yıllık birliktelik, altı yılında e, evlisiniz.
Evet. Evet, evliyiz.
E, Allah bağışlasın, çok tatlı bir oğlunuz var.
Ah, çok teşekkür ederim maşallah.
Peki mutlu evliliğin sırrı iyi arkadaşlık mı?
Ya bununla ilgili ahkam kesmek istemiyorum. Şimdi herkesin ilişki anlayışı farklı. Bazısı çatışmadan çok hoşlanır. Aman biz e, bu şu aralar hiç kavga etmiyoruz. E, demek ki bizim ilişkimiz kötü giden kötü gidiyor diyen de var.
Evet.
Onu bilemem. Ama ben şunu düşünüyorum. İyi arkadaştan sevgili olur mu? Soruyorlar. Filmde de böyle bir konu olduğu için. Ben diyorum ki bilmiyorum. Olabilir. Sadece olabilir. Ama iyi sevgililik, iyi sevgiliyseniz iyi arkadaş olmalısınız. Ben en azından öyleyim. Yani ben anlaşamadığım, bir akıl fikir birliğinde bulunamadım, aynı şeylerden hoşlanmadığım Genel manada tabii ki de farklılıklarımız olacak ama genel manada aynı şeylerden hoşlanmadığım, aynı e, kafa yapısında olmadığım bir insanla ilişki yaşayamam. Yani benim, ben böyle bir insan. Ben iyi bir arkadaşlık da kurmak isterim. Her zaman karşımdakiyle. Ve öyle insanlardan etkilenirim, etkilenirdim. <laughs> Yani etkilenirim de etkilenirim. Yani benim için kafa dengi bir insan olması çok önemli.
Peki on yedi yıl sonra evlilik, on yedi yıl boyunca ilişki olup da sonra evlilik mi oldu yoksa on yedi yıl içinde arkadaşlık mı var?
Yani açıkçası birbirimizi iyi tanımak istedik. <laughs> on yedi yılda iyi tanıyacaksan artık. <laughs> Hani M R'ımıza kadar biliyoruz birbirimizi. Röntgenimize kadar.
İçinde ayrı bir evlilik yaşamışsınız neredeyse.
Evet ya şu e, aslında e, <laughs> ben evleneceğim zaman bir komedyen abim, ismini vermiyorum şimdi de <laughs> şey demişti bana. Oğlum kaç senedir beraber dedim ki on yedi yıldır. E siz artık evlenmeyin, boşanın dedi. <laughs> Çok gülmüştük yani. Ve şöyle bir şey var. Ee, o dönemde tabii öğrencilik dönemlerimiz ama hep flörttü. Bu anlattığım şey hiçbir zaman bir arkadaşlık. Yani başı bir, bir altı ay arkadaşlık yaptık. Biz e, lisede aynı tiyatrodaydık. Orada tanıştık. Ayrı sınıflarda. O benim bir sınıf küçüğümdü. Aynı a, a, ayrı yerde tanıştık. Ve dolayısıyla ondan sonra üniversiteye ben geçtikten sonra falan bu bir flörte dönüştü. Bir e, aramızda bir ilişki, bir sevgililik oldu. Ve o aslında on yedi yıl öyle devam etti. İşte İstanbul'a geldim. O dönem o dört sene e, şehir dışında okudu. Ben Bursa'da okudum. O İstanbul'da okudu. Ben işte dergilerde yazdığım dönemde e, İstanbul'a gelip gittiğim dönemde e, iletişim kurduk falan ama hiçbir zaman ayrılmadık.
Hmm.
O dönem, o flört dönemi öyle geçti. Sonra bir e, herkesin başına gelen bir dört beş yıl bir türlü yazın film yaptığım için, kışın çalıştığım için, işte kışın talk show, yazın film falan derken bir üç dört yılda evlenemedik. Yani o zamansızlıktan kaynaklı tam bir de orada hani nasıl organizasyon olacak? O bir de çünkü gerçekten bir mesai gerektiren bir şey. Yani öyle, hani hadi şimdi bazısı tabii ki de ona da saygım var. Tak diye gidiyor, hemen imzasını atıyor, evleniyor. O belki de en güzeli o, bilmiyorum. <laughs> Bence en pratiği o da. Ama bir şekilde ufak bir organizasyon yapalım. Aman o nereden gelecek, bu nereden gelecek, yurt dışında bir tanıdığımız var.
Gittikçe büyüyor.
Şu var, yurt içinde bu var. Aman annemizin zamanı vardı. Vay babamın e, parmağından ameliyat olacaktı. Dur onu bekleyelim falan derken bir dört beş yılımız da öyle geçti. Dolayısıyla da iki bin on sekiz yılında evlenebildik. İşte e, son altı yıl diyelim. altı yıldır, altı yıla yaklaştık artık. altı yıldır da evliyiz. İki buçuk yaşında da bir oğlum var.
Yani yürütmeye gönlü varsa insanın, yürütmeye gönlü varsa insanın o ilişkiyi bir şekilde yürütüyor değil mi?
Yani yürütmek istiyorsan gemileri karadan yürütüyorsun yani. Hani yürütmek istiyorsan <laughs> Fatih'in gemileri karadan yürüttüğü
<laughs> Güzel.
Değil mi?
gibi de yürütüyorsun. Yani yeter ki arzu olsun, istek olsun, ee, inanç olsun.
Peki sen şeye de önem veriyorsun. Büyük aileye, işte bayramlara, seyranlara, bir arada olmaklar. Bu konuda çocuğuna şimdi örnek olma açısından bu tarz şeylere de geleneklere uyum sağlamaya çalışıyor musun?
Kesinlikle. Evet.
Yetişmeye çalışıyor musun?
Ben çok seviyorum. Açıkçası bayramları hep ailemle geçirmeye özen gösteririm. Her zaman bayramın birinci günü özellikle hep ailemin yanında olmaya özen gösteren bir insanım.
Çok güzel.
Bunu hani Gerçekten burada goy goy olsun diye söylemiyorum.
Sanatçı da olunca yapabiliyorsun değil mi?
Zaten benim Instagram'ıma baktığınızda bayramın birinci günü babamla, annemle ve ailemle fotoğrafımı görürsünüz. Bunu teyitli olarak görebilirsiniz bu bilgiyi.
Ya demek ki ünlü olunca da bunu yapabiliyorsun.
Çünkü şu, biz ailemizden böyle gördük. Benim annem babam da böyle insanlardı. Bize böyle öğrettiler. Ben de o sıcaklığı ve benim şimdi çocuğum olduktan sonra hatta arada duygulanıyorum. Böyle annemle oynadığında, babamla oynadığında işte babaannesini, dedesini görmesi. Ben de babaannemi gördüm, dedemi gördüm. Hani dede babaanne sevgisi de başka bir şeydir. Onların sana sevgisi bambaşka bir şeydir. Şimdi benim babam küçükken biz de bir tane oyun oynamamış adam. Şimdi torunu gördü mü ah aşağılara iniyor, yatıyor onunla benim çocuğumla. <laughs> Bilmiyorum, bizi, bizi gördü mü baba hoş geldin falan, işten gelirdi iyi oldu falan. Öyle gidip televizyon başında uyuyakalırız. Şimdi tabii torun olunca onun sevgisi de başka oluyor. Ve o e, dede torun, babaanne, anneanne o sevgiyi de e, benim çocuğum tatsın istiyorum. Çünkü o sevginin de bir karşılığı yok. Ben şimdi bütün büyüklerimi kaybettim. Dedemi de, babaannemi de, anneannemi de Allah rahmet eylesin hepsine.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ama onların sevgisini iyi ki yaşamışım. Onların iyi ki elinden yemek yemişim. İyi ki onlarla beraber vakit geçirmişim diyorum. Çünkü o e, hatıralar, orada hissettiğiniz o sevgi, o duygusallık inanın sizin hayatınızda mutlaka size bir yerde çok güzel bir eşlik ediyor.
Çok güzel,
Evet.
Yani o duygu önemli.
çok güzel cevap. Harika.
Çünkü şey diye bakmayın, kuşak farkı var, yok bizi anlıyorlar anlamıyorlar değil. Ama oradaki saf sevgi, oradaki iletişim hiçbir şeye değişmem yani. O yüzden de olabildiğince çocuğumun e, babamla, annemle, eşimin babasıyla, annesiyle vakit geçirmesini istiyorum.
Çok güzel, harikasın.
Ay çok güzel. Kaç yaşında oldu şimdi? İki buçuk oldu değil mi?
İki buçuk yaşında, tam iki buçuk.
Maşallah. Kime benziyor daha çok?
Anneye benziyor, çocuğu kurtardık, ses etme. Çocuğu kurtardık.
Bir, yer, bir, bir,
Annenin aynısı, e, gözler renkli ama maşallah yani sosyal medyada da
Sarışın renkli gözlü.
bir röportajında Brad Pitt'e benziyor demiş.
sağ olsunlar inanılmaz.
<laughs>
Bazen yani çocuğa bakıyorum diyorum ki bu nasıl benim çocuğum yani falan. Sonra bana şey diyorlar, arada şaka yapıyorum. Diyorlar ki bana ya ikinci çocuk düşünüyor musun? Ya diyorum kız olur da bana benzerse. Hatta sonra, hatta sonra, sonra filmde, filmde bu şakayı koydum.
Ya İbrahim var ya.
Filme gidenler aslında bu gerçek hayatta eşime dostuma yaptığım bir şakaydı.
Harbiden mi?
Filmde benim karakterimde bu şakayı yapıyor.
Çok güzel.
Ay çok alemsiniz.
Evet.
Peki şey size benziyor mu bazı yönleri? Hiperaktif mi?
Bütün hareketleri, davranışları ve her şey ben. Yani hiperaktifliği, sürekli konuşması. Daha yeni yeni konuşuyor ama yani sessiz kalmıyor. Ben de öyleyim işte, fark ettiniz zaten. <laughs> Bir soruya on dakikada cevap verdiğim için. Çocuğum tamamen hal, hareket, tavır, davranış birebir ben. Yani Yasemin çok güzel bir laf söylüyor. Diyor ki çocuğu diyor hiç konuşmadan gördüğümde diyorum ki tıpkı annesi. Konuşmaya başladığı anda sen diyor. Tamamen sen. Yani el, kol, hareket tamamen ben yani.
Çok güzel.
Aynıyız yani şu anda.
Ufaklık babasının izinden gidiyor mu? Evden bir komedyen daha çıkar mı?
Valla ben böyle şeyler hani ay benim çocuk çok akıllı diyorsan ne laflar ne laflar hep vardır ya, kendi çocuğunun hani helikopter ebeveyn mi deniyor öyle yani. Ay benimki bir yüzüyor ya, inanamazsın ya. Yemin ediyorum Michael Phelps falan gibi öyle insanlar var ama E, e, çok hareketli bir çocuk. Taklit yapmayı çok seven bir çocuk. Ben merak ediyorum. Tabii ki de canı ne istiyorsa e, olması. Bizim için önemli olan iyi bir insan olması, temiz, vicdanlı, e, düzgün bir insan olması, dürüst bir insan olması önemli olan. Dolayısıyla da güzel bir mesleği olsun isterim. Bizim mesleğimizde yapmasını isterim. Hatta ben ismi Aslan, iki ismi var. Aslan Oktay. Oktay Rifat'tan da çok sevdiğim bir şair olduğu için Oktay adını koyduk. Ee, Aslan Oktay e, ileri de benim mesleğimi de yaparsa, ha ya babamın soyadının altında kalayım, babamın soyadıyla aynı olmasın derse diye ikinci ismini koydum ki belki çıkıp kendini Aslan Oktay diye de seyirciye tanıtabilir.
Ne ince
Ne çok
Ama
düşünce ya.
güzel.
olabilir yani, çocuk çünkü çıkıyor, o çünkü hep baba ile kıyaslanıyor yani, zor bir şey bu.
Helal olsun. Gördün.
Ünlü çocuğu olmak kolay bir şey değil yani. Ba- e, ko- kolay bir psikoloji de değil.
Doğru.
Yani işin bir gerçek tarafı da var. E, dolayısıyla bir empati yaptım. Dedim ki ileride belki böyle bir şey arzu edebilir. Son hatta bir ay kala doğumuna böyle bir fikir bulduk ve ikinci adını o zaman koyduk.
Çok iyi.
Genelde biz Aslan diye hitap ediyoruz ama ismi Aslan Oktay.
Çok iyi gözlemcisin.
Çok güzel.
Ya oradan alıp bak nereden ne çıkartmışsın.
Ha, sağ olun, teşekkür ederim.
Çok doğru bir şey de yapmışsın bu arada.
Eyvallah.
İleride anlar şu anda.
İnşallah yani belki de işe yarar ileride.
Evde komik misin?
Ben hayatımın her anında öyleyimdir. Yani hiç, ya benim kişiliğim böyle. Yani hep eğlenceli biriyimdir. Hani
Peki çok ciddi bir şey konuşuyorsunuz eşinle. Sana araya bir şey kat. Ya bu Allah aşkına ciddi bir şey söylüyorum bu şimdi diyor.
evet. Çok çok.
<laughs> Tahmin ettim de.
Ya çünkü ben bana göre yani ya Dave Chappelle var. Çok iyi bir stand-upçıdır. Ee, ilgili alakalı olan insanlar bilirler. Çok güzel bir cümlesi var. Diyor ki her şey komiktir. Sizin başınıza gelene kadar diyor.
Hmm.
Yani yani her şeyi gülebiliyoruz. Yani işte bir arkadaşım ameliyat olmuştu fıtıktan. Mesela şimdi bir fıtık hikayesi anlattım geçen gün. Bir, bir olay yaşadım. Mesela şimdi yaşayan için tabii ki de çok zor. Çok ağır bir hastalık ama o anda komik. Yani gülüyorsun yani. Yani, <laughs> yani gülüyorsun ister istemez. Komik yani. Başıma benim de başıma geliyor öyle şeyler. Ya bir taraftan evet çok acılı. Ba- işte e, bir laf var e, hani komedi trajedi artı zaman diye. Biraz aslında trajik şeyler zaman içerisinde dönüyorsun, bir senin hayatında bir komediye dönüşüyor.
Hmm.
Yaşadığımız o en ağır acılar, en kötü acılar bile. Ya bir sevgiliden ayrılma, ya şöyle oldu, böyle oldu, şu dersten kaldım, bu oldu, ya başıma şu geldi dediğin anlar bile belki bir iki yıl sonra senin için komik hatıralara dönüşebiliyor. Aslında hayatın da güzel bir tarafı bu a- aynı zamanda.
Kesinlikle zamanlaması çok önemli ya. Ya onu sen ayarlıyorsundur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle ama dayanamadığım ve çok ciddi bir anda, çok gergin bir anda çok saçma bir şey söylediğim oluyor yani.
<laughs>
Oluyor.